Mübarek ya. Bayram Hoca ne güzel aşkla söylüyor. Efendiyi görmüş adam. Adamlar yıllarca yanında takıldı, efendiyi göremedi. Allah Teala Hazretleri bize görmeyi nasip eylesin. Ey Allah'ım beni senden ayırma, seni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım, ilahi dinimi imandan ayırma. Sen ol gül bahçesi, ben bülbülüyem, ilahi bülbülü gülden ayırma. Balığın canını suda dediler, ilahi balığı gölden ayırma. Eşref oğlu senin kemter kulundur, ilahi sultanı kuldan ayırma. Ey Allah'ım benim diyor canım, kanım, her şeyim sana feda olsun diyor. Balığın canını diyor suda dediler, balığı diyor sakın ayırma. Bizim de canımız, kanımız Kur'an'da, Allah dostlarında, peygamberlerde. Eğer biz bu sünnetten, Kur'an'dan ayrıldığımız müddetçe aynı balığın sudan çıktığında can çekişmesi gibi Kur'ansız, sünnetsiz bir insan da aynı şekilde şu an dışarıda can çekişiyor.